Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkurun ikinci bölümü geldi. Gördüğünüz gibi harika bir şekilde hazırladım. Ve oyunumuza başlayalım. Ateş direncimiz var. Bir tane mi var? Evet. Yani çok gereklerde içmem lazım. Hala çık bitmiyor. Çık çık bitmiyor. Çıktım. Hop, checkpoint aldım. Şu checkpoint'e geçtim. Şimdi stuck. Stuck. Ah, hızlanma yap olmadı. Üf. Ama ya. Ama ya. Ya eşyalarım düştü. Bir dakika. Dur dur dur. Gel ya. Direkt iptal oluyor ya. Evet arkadaşlar, başardım. Oldu. Şimdi tekrar stuck. Şimdi geri biraz. Hadi. Yes. Hop. Hop. Yok. Yine doğma yarısı anında ölürse direkt checkpoint. <coughs> Hadi. Evet, evet. Prolaşmışım sanırım. Lan! Hadi dedim, öldüm. Hemen böyle anında hasarımızı içelim ve ölelim. Aynen. Çünkü yarım kalbim kalıyor. Yarım kalple de şey oluyor. Çok yani şans oğlum checkpoint. Neyse oğlum. Roblox'tan daha çok işe yarıyor bu checkpoint. Bazı checkpointler çalışmıyor. Bu çok kolay. Ölme artık ya. Toprak alayım da düşeyim. Ver bana toprak. Toprak ver, düşeceğim, öleceğim. Şöyle şöyle. Ya öf. Kendimi öldürmek çok zor. Öl. Oh. Oh be. Bütün hak şeyleri oğlum. Var ya şu karanlık olma. Hayır ya. Hah. Bak zıplayıp düşünce canımız gidiyor. Ah, ya. Bak geriye düşüyordum. Al işte yarım kaldı. Ya zombi öldürsenize beni. Şşt. Gel öldür. Tokat atarım sana. Güzel.
Tam ya da olsun diye kılıç aldım. Çünkü burada cadı spawnlanmış. Ben parkuru deniyordum. Doğru yaptım mı yanlışlık var mı diye. Göremedim. Ya abi ben bunu niye yaptım? Yes. Hadi lan uyan artık. Abi en manyak yer ya. Abi, koş, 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 koş. Huy, yaptım. Anasını oğlum. Puf puf puf. Boing. Ah! Bu çok iyi çalışıyor da bir yanlış yerde doğurması beni biraz şey oluyor. Uf, çok güzel zıpladım. Evet, diğer seviye ve abi bu ne ya? Bunu kim yaptı? Ben yaptım. Ateş direncimi içeri mi? Ah, ver ver. Ateş direncimi yaptım. Ya. Ama ateşle ilgili artık bir şey yok. Lan ben mal mıyım ya? Ya şansım ya. Bir tane alayım ya. Çok şanssızdım. Dedim bir ateş direnci alayım. Yani bir tane alayım. Oğlum ya. Oğlum ay yavru attım. Anladım da oraya niye hani atıyorsunuz? Allah'ım Allah'ım. Ah, ateş direncimiz var artık. Hileli yer gibi geçiyoruz. Ah! Aha. Oğlum bunun üstünden geçiyorum lan. Ha yok, geçmedim şimdi de. Bir şeye bakacağım. Run run run. Oha! Bir de o duvarın üstüne yürüyebiliyoruz. Bunu da zıplamamız lazım. Evet, bunu da keşfettim. Eşek kadar checkpoint kim koydu ya buraya? Tabii de ben koymuşumdur da. Oğlum az kaldı lan parkur. Ama çok kısa yapmışım da işte çok uzun sürdü. Sevilirse devamı gelir. Hani bak çok uğraştım. Hatta video bitsin diyeceğim. Bitsin dedim, inşallah biter. Öp, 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 öp. Ah, parmağım ağrıdı. Yes.
Ve final bölüm. Bu bölüm zaten basit. Bir finale geleceğim. Run, run, ölme. Güzel. Bakın güzel bir görsel şöyle. Aynen işte. Ben checkpoint'u unuttum. Ben parkur yapacağız. Ben checkpoint yokmuş ya, bir şey yazıyı okumam lazım. Ya bu ne ya? Direkt düşüyor bu. Yüksek zıplama vardı. Ay ya. Geldi mi gelmedi. Zıplama arttırma. Ver bana zıplama arttırma. Bu. Bu ne lan? Ha bu yapıyormuş. Zıplama arttırma ver. Ha bu. Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Dikkatli olun lan. Yaşmam var daha. Ha, çok emek verdim. Emek verilmemiş kısa ama uzun sürüyor. Şunları yapmak, şunları şöyle yapmak falan. Yani siz 7 dakika izlediniz şu an. Ha, 7 dakikada bitirdim mi parkuru ama zor. Devam gelirse yani sevilirse 40 görüntüleme, 50 görüntüleme, çok iyi görüntüleme gelirse bunu şuradan uzatacağım ama en baştan başlayıp geleceğim. Buradan böyle devam edecek. Hatta yazıyı da okuyayım. Hayır ya, bitirdin. Alay. Checkpoint. Tamam. Hani bayağı emek veriyorum ama karşılığını alamıyorum. Çünkü yani 99 kişi şöyle 10.000 kişi izliyor. Bir kişi abone oluyor. O anlamda yani. Like güzel. Like'lara çok bir şey demem. Like güzel atıyorsunuz. Bir videomun güzel yorumlar gelmiş güzel. Ama abone olun, abone. İşte abone değil. Evet, abone olun. Bir abone olun da bir 1500 olalım be. 500 olalım, 1000 olalım, devam ettireyim. Sonra canlı yayın açalım 500 abonede. Yani izleyin. Yani abone olmak, like etmek 12 saniyenizi bile almaz. Ha, ben parkur yaparak göstereyim. Hani abone olup like atmak 2 saniyenizi almaz. Çok kolay. Tık tık. Bitti. Hani bana lütfen like atın ki kanalımız büyüsün. Herkes kanalımızı fark etsin. Biz de mutlu bir şekilde video çekmeye devam edelim.
Yani bu parkurları yapmak şöyle, şu uzun sürdü zaten. Uzun sürdü. Parkur fikrini bulmak uzun sürdü. Şu şeyi yapmak, lav şeyini yapmak, eşyaları tekrar aramak falan, şunu koymak. Bin kere yanlış yere koydum şu şeyi. Yani lütfen bir like atarsınız. Yani şu ilk baştaki merdiven çok uzun sürdü. At yani. Şuna bak. Böyle checkpoint böyle zaten bunlar şuralarda çok biraz uzun sürdü. Yani like atarsanız ve abone olursanız çok mutlu olurum. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.